Ölüm var. Bugün yapın. Bugün gidin. Bugün söyleyin. Son kez sarılır gibi bugün sarılın sevdiğiniz herkese. Son kez söyler gibi söyleyin sevdiğinizi. Ölüm var. Bir saniye uzağınızda, bir saniye uzağında tüm sevdiklerimizin. Toprağın altı pişman gidenlerle dolu. Toprağın altı, toprağın altı birbirini bir kez daha görebilmek için canını isteseler vereceklerle dolu. Ölüm var. Tek gerçeği hayaller, yalanlar içinde yaşadığımız bu ömrün. Ölüm var ulan. Ölüm var. Hem de çok yakınımızda.